İstanbul yüz on iki.
Ya bu şartlar gelişemiyorum. Ben şimdi toz duman burada, ilgileniyor musunuz?
Şu an, şu an geliyor, şu an geliyor beyefendi.
Bomba patladı havalimanında ya.
Ekiplerimiz geliyor. Sakin olun. Birazdan orada olur ekiplerimiz.
Ben oraya ulaştığım zaman çok değişik bir ortam vardı. Hani savaş filmlerini anımsatan bir görüntü. Soğukkanlı olduğumu düşünüyordum. Ama o an oraya indiğimde, ilk araçtan indiğimde karşılaştığım manzara hiçbir şeye benzemiyordu. Her şeyden başka, her şeyden farklı. Ne bir kaza gibi, ne bir yaralanma, ne başka bir şey.
yirmi sekiz Haziran gecesi Atatürk Havalimanı patlamasını haber alır almaz hemen hastaneye intikal ettim. Acilimizin önü ana baba günüydü. Ee, bir ambulansla bir taksi şoförü ve bir polis memuru beraber getirilmişlerdi. Onları hemen müdahale ettik ve ameliyathaneye aldık. Maalesef ikisinin de durumu çok ağırdı. Her iki hasta da karşılıklı iki ameliyathanede yatmaktaydılar. Orada müdahaleleri yapılıyordu. İkisinin de yüzlerini görmedim ama sadece ikisinin de yaralı bedenlerini gördüm. E, bu beni dehşet etkiledi. Çok üzüldüm çünkü e, neredeyse yaralanmadık yerleri kalmamıştı. İçimden dua ettim. Allah'ım sen yardım et onlara. Ne olur ya Rabbim, ameliyattan çıkmalarını nasip eyle ya Rabbim diye. Daha sonra yukarı çıktım. Kapının önünde bir aile bizi bekliyordu. Doktor hanım, bizim taksi şoförü evladımız var. Acaba içerideki o mudur diye. Ama ameliyathanedeki hastalardan birinin kimliği belli değildi. Birinin polis şoförü olduğunu biliyorduk fakat diğerinin kimliği belli değildi. Bilemiyoruz. Şu anda müdahale ediyoruz. Biz en kısa zamanda size bilgi vereceğiz dedik.
Havalimanı çalışanıyım, taksi şoförlüğü yapıyordum. O günde e, normal rutin olarak çalışırken müşterimi almak için yanaştığım peronda karşıma gelen şahıs fünyeyi çekerek patlattı. Önümde iki arkadaşım vefat etti. Ben de aralarında yaralı olarak kurtuldum.
Olay yerine vardığımızda ambulanstan indik. Böyle ağır bir kan kokusu bizi karşıladı orada. Yerde pek çok doku parçası vardı. Onlara basmadan ilerlemeye çalıştık ama imkansızdı çünkü her yer öyleydi. Kaldırımlar kıpkırmızıydı. Yerde yatan bir insan topluluğu vardı. Oraya ulaştım, baktım. Tek tek kontrol ettim hepsini. Yaşayan var mı, içlerine nefes alan var mı? Tekrar tekrar baktım. Yoktu. Derslerde dokunduğum kadavraların hiçbiri o kadar ayrılmış, parçalanmış bedenler değildi. O, o yerde yatan bedenler kadar uzuvları ayrılmış, kanla dolu, taze kan kokusu yoktu orada belki de.
Hastanemize gelen çevik kuvvet polislerimizden birinin yüzü o kadar tanınmayacak bir haldeydi ki, tabii o gece insani boyutu bir kenara koyuyorsunuz olayın, yani duygusal boyutunu ve müdahalenizde bulunuyorsunuz ve bu kişinin şehit olduktan sonra ertesi gün ben arkadaşım olduğunu öğreniyorum.
Cumhuriyet tarihinin en hain, en örgütlü, en acımasız ihanetiydi. O gece canlarını ülkelerine siper edenler bir bir toprağa düşerken, görevli olan olmayan tüm sağlık personelimiz bir can daha kurtarabilmek için insanüstü bir çaba gösterecekti.
O gece bildiğiniz gibi medyaya yansıyan haberlerden olağanüstü bir halin olduğunu, olağanüstü bir durumun olduğunu hissetmeye başladık ama ne olduğunu tam ayrıntılı olarak anlayamadık.
O sırada Sayın Cumhurbaşkanı'nın televizyona bağlandığını söylediler ve o herkesi göreve davet etti.
Şimdi bu durum karşısında evde oturmanın imkanı yok. Ben devletimin memuruyum. Mutlaka bir şey yapmam lazım. Ee, öyle olunca sırtıma çantayı aldım çıktım.
Bu arada tabii milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım.
Ülke ayağa kalkmış, millet ayağa kalkmış. O akşam eşimi aradım, dedim. Hakkınızı helal edin dedim. Hakkınızı helal edin. Gelmeyebilirim dedim sabah.
Askerler yolumu kestiğinde sağlıkçı olduğumu, üzerimdeki kıyafetten belli olduğunu ve hastane kimliğimi gösterdim ve oraya gitmem gerektiğini anlattım. Gidemezsiniz dediler. Darbe oldu ve evinize döneceksiniz dediler.
Normalde biz hekim olarak yolda gittiğimiz zaman önümüzde bir trafik sıkışıklığı olsa bir trafik polisine ya da bir oradaki görevliye söylesek ki ben hastaneye gidiyorum. Onlar bize yolu açarlar ve bizim gitmemiz için elimizden gelen şeyleri yaparlar. Ama o gün bunun olup olmayacağı konusunda hiçbir fikrim yoktu.
Kendi aracımla gelirken yolda önümde bir ambulans vardı giden ama ambulans durdu, onu durdurdular. Daha sonra ambulans yoldan kendi geri dönüş yaptı ve silahlar bana doğrultuldu.
Karşınızda size silah doğrultan bir insan var. Ben silah nasıl kullanılır onu bile bilmiyorum. Karşınızda silahlı bir insan varken nasıl mücadele edilir onu da bilmiyorum.
Normalde sağlık personeli savaş zamanlarında bile aslında e, silah doğrultacak insanlar olmamıştır ama bize bunu yaptılar.
Savaş zamanlarında bile serbestisi olan doktorlar gece boyunca hastanelere bırakılmıyor, yollarından alıkonuluyor, yaralılara ulaşabilmek için alternatif rotalar arıyorlardı.
Zaten ilk e, darbe haberi geldiğinde ben bir an darbenin ne demek olduğunu unuttum. Bilmiyorum. Hastanenin önünden e, tanklar geçmeye başladı. Bir on on beş tane falan tank geçti. Onların o sesi çok tuhaf çünkü hiç tank görmedim.
Çünkü tanklar sadece vatan savunması sırasında ortaya çıkan ve düşman güçlerine karşı kullanılan ağır silahlardı. Ta ki on beş Temmuz ihanetine kadar.
Hastaneye geldiğimde inanılmaz korkunç bir manzarayla karşı karşıyaydım. Ben hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım. İki tane darbe gördük, depremler gördük, çok büyük felaketler gördük ama hiçbir hastanede böyle bir tabloyu asla yaşamadım, görmedim. Gerçekten korkunç, inanılmaz bir vahşetin yaşandığı bir tabloydu.
Hastaneye zaten kapıdan girdiğimde o ana baba gününde o kalabalığı gördükten sonra arabayı park bile etmedim. Sadece arabayı kenara bir yere bıraktım ve doğru acile koştum. Acile koştum, gördüğüm manzara inanılmazdı. İnsanlar, kalabalık, yakınları, onların bu telaşı, yerlerde kanlar, böyle vurulmuş kişiler, dehşet bir görüntü vardı.
Biz bunları ancak savaş alanlarında e, insansızca, insafsızca insanların birilerini öldürmek için yaptığı e, silahla e, yaralama şekillerini de gördüğümüz şeyler bunlar. Normalde e, böyle e, karnına, kasığına gelmiş mermilerin e, dağıttığı insan vücudu parçalarını bir, çok acilde gördüğümüz rutin şeyler değil bunlar.
Biz olayların merkezinde kalan bir hastaneyiz. Köprüye çok yakınız, Selimiye Kışlası'na çok yakınız ve tüm e, olaylar uçaklar üzerimizden geçti, tanklar gözümüzün önünden geçti. Biz her uçak sesinde acaba bir yaralı daha mı gelecek diye bahçeye koşarak yaralı beklemeye çalıştık. E, ekip, kadın doğum uzmanı, anestezi teknisyeni, laborant, kan merkezi sorumlusu herkes acildeydi ve biz bir savaş cerrahisi yapıyorduk o gece.
Akın akın yaralı gelmeye devam ettiğini düşünün. Ee, o sırada çok hızlı bir şekilde değerlendirme yapmak zorundasınız. Ee, acil ameliyat edilmesi gerekenlere hemen müdahale etmek zorundasınız. Durumu acil olmayanların bir an önce pansumanlarını yapıp onları oradan çıkartıp yerine yeni gelenlere yer açmak zorundasınız. Ee, herkes çok endişeli, herkes çok korkmuş, herkes kendisinin yarasının çok ciddi olduğunu düşünüyor o anda ve e, o kadar çok yaralı geliyor ki hastane personelleri yetmiyor, hasta yakınları hastalara taşıyor, sedyeleri hasta yakınları götürüyor, getiriyor. Yani e, ve e, böyle bütün herkes el birliğiyle o anda bir mücadele içinde.
İlk şehidimiz acil servise geldiğinde acil servisimizde sedyeler üzerinde zaten yer yoktu. Onu direkt arkadaki yalnız izole odaya aldık. on yedi yaşlarında genç bir bu şehidimiz ve selam durur pozisyonundaydı.
Onun pozisyonu bizi çok etkiledi.
on yedi yaşında genç bir çocuk başından vurulup bilincini kaybediyor. Etraftakiler yığılıp düşen genç fidana çaresizce yardıma çalışıyorlardı.
Müdahale, yarım saat kadar müdahale ettikten sonra bize kimliğinin kim olduğunu söylediler. Öğrendik ki bize gelen şehitlerden ilk ikisi o genç olan Abdullah Tayyip ve diğeri de babası Erol Olçok idi.
Köprüdeki saldırılar sırasında birbirini kaybeden baba oğul ikişer dakika arayla getirildikleri Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde şehitlik mertebesine erecek, tarihe on beş Temmuz kahramanları olarak geçecekti.
Selam durma pozisyonundan elini namaz kılma pozisyonuna getirdik. Ve biz o gece şehitlerimize Fatiha okuduk. Zordu. Allah bir daha böyle bir günü yaşatmasın.
Hastaları yavaş yavaş ambulansla beraber e, çevre hastanelerine götürmeye başladık. İşte Numune Hastanesi, Göztepe Hastanesi. Numune Hastanesi'ne giden arkadaşımız travmaya uğramış bir şekilde geri geliyor. Çünkü oranın e, atmosferi daha farklı, daha yoğun. Oradaki yaralı sayısı daha fazla. Hani insanlar ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ee, sonrasında Göztepe'ye bir tane hasta sevk etmiştik. Onun mesela sonradan ben e, öldüğünü duydum. Onun öldüğünü duymak çok kötü bir şey. Çünkü ona ilk müdahalesini yapan bizdik zaten.
on beş Temmuz darbe gecesi hastanenin önünde yaşadığım ve hala unutamayacağım bir anım var. Bir babanın haykırışını duydum. Çocuğuma bakın diyordu ve kucağından kucağıma doğru uzatıyordu. Kucağıma aldığımda bir elimin boşta kaldığını hissettim. Çocuğun bir hani uzvu bile yoktu.
Göğsünden yaralanmış bir hasta vardı. Bir elimle sürekli onun kanayan o göğsündeki yere bastırıyordum. Ve e, o yaralı bana hekim olduğumu e, hissedince e, bana sarılıp beni kurtaracaksın değil mi hocam dedi. Beni bırakmayacaksınız değil mi dedi. Ve ben de hiç merak etme, ben de seninle aynı yerdeydim ve senin için buraya geldim. Hiçbir zaman e, sizi yalnız bırakmayacağız dedim.
on beş Temmuz darbe girişiminde gazi oldum. Ee, saat on birde köprüdeydim. Saat aşağı yukarı dört buçuk civarındaydı. Yanımda iki tane arkadaş vardı. Orada tanıştım. İkisini de alnından vurdular ve ben bir cep telefonuna gelen bir mermi neticesinde alnıma gelecek kurşun oradan e, yön değiştirerek ağzımdan içeri girdi ve ben de vurulmuştum. Yanağımda şu kısımda e, bir elmanın girebileceği şekilde bir delik açılmıştı. E, dilimin yarısı kopuktu ve e, çene kemiğim yoktu, parçalanmıştı. Dolayısıyla e, kan da durmuyordu. Yani sürekli kan kaybediyordum.
Çenesinden vurulmuştu. Alt dudağı parçalanmış, dil tabanı parçalanmış. Çenesinin sekiz santimlik kısmı yoktu.
Kanım çok altlara düşmüştü. Yani dört buçuk beş seviyelerine kadar gerilemişti ve komaya girmem lazımken Allah beni ayık tutuyordu. Yani o gün Rabbim şehit olmamı istemiyordu. E, doktorların yoğun çabası vardı ve üç dört saat sonra sedye alınarak, işte tekrar serumlar bağlanarak aşağı yukarı yedi sekiz serum bağlandı ve e, değerli hocamızın nezaretinde ameliyathaneye sevk edildim. Durumum hiç iyi değildi. Ailem tabii ki endişe ediyordu. Bir taraftan hani şehit olurum diye dik durmaya çalışıyorlardı ama diğer taraftan da tabii yoğun duygu seli yaşanıyordu.
E, ameliyata aldık. E, ameliyatta bu kemik parçaları, yarım santimlik, bir santimlik kemik parçalarını doku içinden tek tek temizleyerek bunları özel plaklar üzerine dizip vidallayarak ona yeniden çene oluşturduk.
Tabii Yavuz Hoca ile tanıştık orada. Kendisi benim e, ameliyat edecek heyetin başındaydı. sekiz saatlik süren bir ameliyattı bu. Rabbim mucizeyi Yavuz Hocam'ın eliyle gerçekleştiriyordu. Burası benim için çok önemliydi. Çünkü ben arka arkaya altı tane ameliyata girdim. altı ameliyatımda aynı ekip, aynı değerli hocam gerçekleştirdi. Benim üzerinde gerçekten çok emeği var ve gerçekten yoğun çaba sarf ettiler. Bunu yakinen biliyorum. Bugün konuşabiliyorum ve bunların hepsine vesile olan hocama da teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.
En küçük oğlum aradı. Ben evde oturuyordum. Baba dedi, abim vuruldu. Saat iki buçuk gibiydi. Haydarpaşa Numune Hastanesi'nden içeriye verdik çocuğumuzu. Bilinci yerindeydi. Oralar tabii kan gölünü götürmüştü. Herkes telaş içinde, koşuşturmaca. İki buçuk saat sonra oğlumu arayarak, kayıt yok. Bileklik yapmışlar. Bileklikte ne yazıyor? Siyah sakallı genç çocuk yazıyor. Yani isim yok. Oğlu kadar yoğunluk vardı. Telefondaki resmiyle göstererek bulduk.
Vurulduktan sonra sırt üstü yere düştüm. Ee, o andan itibaren zaten ayaklarımı hissetmedim. Omuriliğe saplandığı için kurşun. Ee, iki kardeşim beni gördüler yere düştüğümü. Ee, beni hemen apar topar dört beş kişi karşı şeride geçirdiler. Çünkü ambulans vesaire olmadığı için karşı şeritten tek tek araba geliyordu böyle. O araçlardan birini durdurdular. O aracın içerisine girdim. Ee, has-, hastaneye gidiş sürecinde araçta iki defa ben kendimden geçmişim.
Diğer hastalara sırasıyla baktığımda e, işlerinden bir tanesinin ciddi şokta olduğunu gördüm. Acil ameliyathaneye aldım ve e, o anda ciddi kan kaybının etkisiyle e, artık konuşamaz hale gelmeye başlamıştı.
Vurulduğum mermi G üç mermisi. Normal bir tabanca mermisi olsaydı direkt girip çıkabilirdi. Ama G üç mermisi girdiği andan itibaren dönerek organları parçalıyor. Ve sol böbreğimi aldılar, opere ettiler. Dalağımı aldılar, pankreasın bir kısmını aldılar. Kalın bağırsağın bir kısmını aldılar.
Böyle bir hastanemiz varmış. Böyle bir ekipman varmış. Böyle bir çalışan varmış. Allah hepsinden razı olsun. Önce Rabbime, sonra o doktorlarına, o hemşirelere, o hastane çalışan personeline, şu anda çocuğum yaşıyorsa onların sayesinde yaşıyor.
Bu süreçte tüm sağlık çalışanları bu vazifeyi çok sağlıklı bir şekilde ve olması gereken profesyonellikte ve başarıda sonlandırdılar. Çünkü bu bir savaş cerrahisiydi diğer arkadaşların yaptıkları ve savaş cerrahisi tecrübesi çok da kolay edinilen bir şey değildir.
Her bir sağlıkçı gerçekten ülkenin hangi hastanesinde olursa olsun büyük bir özveriyle hastanelerine koştular. En yakındaki özel hastanelere koştular. En yakınlarındaki hastanelere koştular. Sağlıkçılar yüzünün akıyla çıktılar.
Onlar vatanı için kurşunlara kendilerini siper ederken gelecek kaygısı taşımadan bunu yapıyorlardı. Bunlar da tabii bize güç verdi. Ee, ve ben e, sabah işte altıda yeni bir ameliyata girdiğimizde de biz daha aydınlık bir Türkiye'ye uyanacağımızı, aydınlık bir Türkiye'ye gideceğimizi orada hissediyorduk.
on beş Temmuz gecesi, o korkunç, o karanlık gecede sağlık çalışanları ve sivil vatandaşlar olarak sabaha kadar elimizden gelen gayreti gösterdik ve on altı Temmuz sabahı yeni bir Türkiye'ye uyandık. Bu gece bize birlik ve beraberlik içinde yapamayacağımız bir şey olmadığını, tek vatan, tek millet ve tek ülke olduğunu ve başka gidecek bir yer, bir ülkenin olmadığını bize gösterdi.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.